Cinayette sayısal bir artış var. Görmediğimiz <laughs> cinayet kalmadı.
Kalmadı.
Hiçbir psikiyatrik hasta bir sağlıklı kadar tehlikeli değildir. Ön yargı var.
Aynen.
Bu ön yargının yıkılması için canımı veririm yani. Evet.
En rahat kiminle çalıştınız?
En rahat. Her şey tamam. Huzur eksik. Eğer antidepresan ya da başka türlü psikiyatrik ilaçlar keşfedilmeseydi bugün curcunadan geçemezdik. Şimdi antidepresan kullanımı arttı. Tabii artacak, nüfusun arttı. Oranlar belli. Bakın 50 milyonluk bir ülkenin %1'i dediğiniz zaman 500 bin kişi çıkar karşınıza. 85 milyonluk ülkenin %1 dediğiniz zaman 850 bin çıkar. İster istemez sayısal anlamda bir artış gelişir. %1'den %1,5'a çıktı mı çıkmadı mı? Sayısal ya da nümeriksel artışın bir kıymeti yok. Asıl kıymet oransal artıştadır. Antidepresan mutluluk için değildir. Antidepresan depresyonu tedavi etmek içindir. Depresyon hayat kalitenizi çökertir. Hayatta 5 üretecekseniz 1,5 bile üretemezsiniz depresyondayken.
En bilinen psikiyatri hekimlerinden biri oldunuz çıktığınız programlar dolayısıyla. O nasıl şekillendi? Yani tırnak içinde nasıl keşfedildiniz?
İlk Esra Ceyhan'la biz başladık. Hiçbir de görevliydi. Orada programlarda çıktık, arka arkaya davetler etti. Sonra birbirimizi çok sevdik ve çok güvendik. Ben de çok sevdim onu.
En rahat kiminle çalıştınız?
Seda Sayan'la çalıştım.
Öyle mi? Neden?
Evet. Seda Sayan o zamanlar çok hoştu. Hoşluğu davranış bakımından, nezaketi bakımından, kıymet vermesi bakımından, insana değer vermesi bakımından, sözünü kesmemesi bakımından çok önemliydi benim için. Ben o açıdan çok severim ve çok saygı duyarım.
Artık neredeyse her saat şiddetin konuşulduğu programlar var televizyonda. Siz başlarken mesela Müge Anlı'da bunun bu kadar her kanala sıçrayacağını, her saate sıçrayacağını tahmin ediyor muydunuz?
Bir kişi bir yere lokanta açar, adam iş yapar, Arkasından üçüncü günü yanına bir tane daha gelir. Onun yanına bir tane daha gelir. Hep birlikte batarlar sonunda. Toplumu bir kare olarak düşünün. %100'ü. İçinde bir çan eğrisi çizin. Ortada kalan %70 toplum normunu oluşturur. Bunun %30'u marjinal kesimdir. %100'ün %30'u. %15'i eksi 15 olan kesim. Suçlular, cinayet işleyenler, evden kaçanlar, para çalanlar, hırsızlar, kumar oynayanlar, bağımlılar. Siz şimdi o %15'ten bir tutam çekip %70'e izletiyorsunuz.
%15 olduğuna emin miyiz hocam? Çünkü artık bana herkes suçlu gibi gelmeye başladı.
Hayır, bu izlenimi doğurdu. Yani televizyon kameralarının çokluğu, sayısı, programların çokluğu, hep benzer işlerin yapılması, %15'ten bir tutamı alıp %70'e izletme modası yürüdü. Hala da gerçek budur. Çünkü Türkiye'de evinde oturan insanların sayısı çok. Özellikle çalışmayan kadın evinde oturuyor.
Üretime katılmıyor.
Üretime katılmıyor. Çalışmıyor. Çalışmadığı için televizyonu açık. Televizyondan başka da bir eğlence kaynağı yok. Sokağa çıkamıyor, alışveriş yapamıyor, bir yere gidemiyor, alışveriş yapsa parası yok. Ekonomik gücü yok.
Özgürlüğü yok ekonomik anlamda.
Özgürlüğü yok. Çıksa komşular ne der, kocası ne der? Yani herkes değil ama bu önemli kısımda böyle. Bu böyle olunca herkes oturuyor, vah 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 bu programları izliyor. Ama işleyenler, bu olaya karışanlar o %15 içinden çıkanlardır. Cinayette sayısal bir artış var. Ama nüfus artışıyla ilintili.
Bu programların bu şiddeti sıradanlaştırdığını, normalleştirdiğini söyleyenler var. Buna ne dersiniz?
Haklı bulurum. Çünkü çözümsüz insana çözüm yolu gösteriyor.
Bundan sonra böyle bir programda, formatta yer almayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden? Eminim teklif geliyordur çünkü.
Çok geldi. Yani şey için söylemiyorum yani. Gerçekten çok geldi. Hayır, düşünmüyorum. Ben daha çok Bilimsel yönden halkı aydınlatmaya döndüm.
Tırnak içinde vatandaşın vukuatını konuşmak istemiyor musunuz artık?
Konuşmak istemiyorum. Bunun nedenlerini anlatabilirim. Ağır psikiyatrik rahatsızlığı bulunan insanların işledikleri cinayetler normal popülasyondan farksızdır. Normalde ne kadar işleniyorsa o tarafı da böyle işlenir. Ama insanlar psikiyatrik hastadan çekinir, korkar. Oysa psikiyatrik hasta senden korkması lazım.
Programlar esnasında çok şaşırdınız mı? Çok üzüldünüz mü? Yoksa bildiğiniz tablolar mıydı? Sadece bizi mi şaşırttı?
Benim başhekimlik dönemimde Adli Psikiyatri Sağlık Kurulu vardır. Otomatikman başkanısınız onun. Yani işlenen suçlar bize sorulur ya, o kurulun başkanıydım ben. Bundan dolayı görmediğimiz <laughs> cinayet kalmadı. Yani çok ciddi problemler yaşanıyor. Bir de ahlaki erozyon da yaşanıyor orada.
Sadece şiddet değil, sadece cinayet değil, ihanet, hırsızlık, gasp.
İşte bunlar ahlaki yozlaşmalar.
Evet, her şey tamam nokta nokta eksik cümlesini nasıl tamamlarsınız?
Her şey tamam. Huzur eksik. Huzur.
Hayat Okulu size ne öğretti?
Bir, iyi insan olmayı öğretti. İnsanlara yardım etmenin çok büyük bir mutluluk olduğunu öğrendim.
Kader ve ilahi adalet inancınız var mı?
Açıkça söyleyeyim, bir Müslümanım. Din olarak Müslüman. Ben size kendimi tarif edeyim mi? Çok net. Bir, ben öncelikle Türk'üm. İkinci planda Müslümanım. Koyu bir Atatürkçüyüm. Kesinlikle ben bir Avrupalıyım.
Türk ve Avrupalı sizce şey olmuyor mu, zıt olmuyor mu birbirine?
Avrupalı gibi düşünen, Avrupalı gibi çalışan, Avrupalı gibi yaşayan, hiç Avrupa'ya gittiğimde de kendimi hiç yabancı hissetmediğim bir yerdeyim yani.
Zihniyet anlamında Avrupalıyım diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Beni bir Müslüman olarak Kur'an-ı Kerim'in doğruları dışında hiçbir şey etkilemiyor. Hiç kimsenin lafına bakmam. Kader de fizik kuralların tümüdür.
Bakırköy'de karşılaştıklarınız arasında sizi şaşırtan, mutlu eden, mutsuz eden?
30 yıl, 40 yıl hastanede kalmış, hastanenin duvarının dışına çıkmamış hastaları normal giysilerini giydirip, giysileri giydirip Belgrad ormanlarında pikniğe götürdük.
Nasıldı?
Ağlamaklıydım. Bir tanesi dedi ki, Allah Allah, köprü yapılmış buraya. Köprü yapılmış. Görmemiş adam köprüyü. Bir insan bu kadar izole edilir mi? Toplumla birlikte, toplum içinde tedavi, yatış için ısrar etmeyiniz.
Çok ısrar eden olur muydu hocam?
Çok. Kurtulmak istiyor adam. Tedavi edelim.
Hı hı.
Ama toplum içinde tedavi etmeye çalışıyor. Ama tehlikeli. Hayır, hiçbir psikiyatrik hasta bir sağlıklı kadar tehlikeli değildir.
<laughs> Esas tehlikeli olan tırnak içinde sağlıklılar mı?
Sağlıklı. Kurnaz herif çünkü. Ön yargı var.
Ön yargı.
Bu ön yargının yıkılması için canımı veririm yani.